Gerçekten ekonomik krizin sorumlusu EYT'liler mi? Yani emeklilikte yaşa takılanlar mı? Şimdi AK Parti hükümeti elinden geldiği bütün fırsatlarda emeklilikte yaşa takılanları, yani kısa isimleriyle EYT'lileri hep hedef gösteriyor. Ve evet, gerçekten bu soruyu bence herkes sorsun. Çünkü hükümetimiz bu kadar dert yanıyor. Acaba bu ülkedeki ekonomik krizin sebebi bu ülkedeki gençlerin ve işte bizim çocuklarımızın bir ev alabilmelerini hayal haline getiren EYT'liler mi? Şimdi bu soruları tek tek sormak lazım. Ne olursa olsun ya ucuzmuş algısını bize yerleştiren, fiyat algımızı kaybetmemizi sağlayan EYT'liler mi? İşte bunların hepsini herkes kendisine sormaya başlarsa eminim ki bu EYT'lilerle ilgili yapılan suçlamalarla ilgili bir fikir sahibi olabiliriz. Onu söyleyelim. Şimdi birincisi, sürekli bu EYT'lilerden bahsediliyor. Şimdi tabii ki EYT'lilerle ilgili geçmişte işte ben kesinlikle milletime şunu yapamam, milletime bu kötülüğü yapamam deyip 2023 seçimlerini kazanmak uğruna 6 Şubat gibi bir yüzyılın felaketinin yaşandığı dönemde bu tasarıyı geçiren, bu EYT'yi hayata geçirenler bugün ise muhalefeti ve EYT'lileri suçluyor. Bir kere EYT'liler anlamında kimseye kıyak yapılmadı. Bu insanların kaybolmuş yılları var, araya gitmiş yılları var. Maç oynanırken değiştirilen kuraldan dolayı bu insanların yıllar sonra emekli maaşı alma durumu var. Kaybettikleri yıllar var. Aksine EYT'lilerin bu mağduriyetleri düzeltilmesi gerekirken bugün EYT'liler bu ülkede ekonomik krizin bir numaralı ya da bir numaralı ortağı diyelim, muhalefetle beraber gösterilmeye çalışılıyor. Cumhurbaşkanımızın oğlu bile çıkıp bu yorumu yapabiliyor. Tabii ya direkt akıllarda şu sorular canlanıyor. Siz EYT'yi geçirmeseydiniz acaba 2023 Mayıs seçimlerini kazanabilir miydiniz? Birincisi bu. İkincisi, bundan yıllar önce ben milletime bu kötülüğü yapamam dedikten sonra bu kararı Geçirmenizin altındaki neden nedir? Bunu misal hiç sorguladınız mı diye hükümetimize sormak gerekiyor. Ama tabii günün sonunda kazanmak önemli ve kazandıktan sonra da gerisi çok da önemli değil. AK Parti'nin içerisinden birisi Twitter'da bugün dillere destan bir şeyler yazmış. İsmini söylemeye pek gerek yok. Onu söyleyelim. Kendisi şunu demiş. EYT'nin çıkması doğru mu? Hem evet hem hayır. Onu demiş. Ama güzel bir çıkış yolu bulmuşlar. Gene muhalefete, Kılıçdaroğlu'na ihaleyi yükleyip yani bu ülkeyi Kılıçdaroğlu'na bırakacağımıza ekonomik krizi çekeriz, ekonomik krizi yaşarız salvosunu söylemeye başlamışlar. Tabii bunu yedirebildikleri derecede yedirebilecekler. Orada bir sıkıntı yok. Ve şunu da söylüyor. Aslında bu çok büyük bir itiraf değil midir? Yani demek ki ekonomik krizin sorumlusu EYT'liler ise sen seçimi kazanmak için ekonomik krizin sorumlularıyla işbirliği yaptın demektir. Bu AK Parti'nin içindeki hukukçu olan kişinin bugünkü X platformundaki paylaşımı. Ya bu bir itiraf niteliği taşır. Eğer bu ülkede ekonomik krizin sorumluları EYT'lilerse o zaman siz de işbirlikçisi olmuş oluyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki bu EYT'yi geçirmezsek Kılıçdaroğlu kazanacaktı. Kılıçdaroğlu kazanmadı, biz kazandık cümlesi. Mesela şeyi kimse tınlamıyor. Yani işte Kılıçdaroğlu ülke bırakılır mı? Niye bırakılmasın ki? Adamın neyini gördünüz yani? Adamın neyi var? Nereden biliyorsun adamın yönetemeyeceğini? Adam zaten kaybetmiş, istifa etmiş ya da işte kaybettikten sonra bir de kendi içerisindeki seçimi kaybetmiş. Kenara çekilmiş. Yani sizin de o adamla ne işiniz var? Neyi anlatmaya çalışıyorsunuz? Buradaki amaç ne yani? Anladın mı? Buradaki başarısızlıklar, buradaki yapılan yanlışlar, buradaki yapılan kendi çıkarlarını her şeyi yontma algısı burada da devam ediyor. Yani onun için dediğim gibi EYT'liler ekonomik krizin gerçekten sorumlusu mu? Bunu herkesin kendine sorması lazım. Bunu söyleyenlerin pek sormadığı belli. Söyleyenler de zaten bu insanların ekonomik krizin bir numaralı sorumlusu olmadığını da çok iyi biliyor. Ama maksat çıkalım bir şeyler söyleyelim, ortalığı karıştıralım kafası olduğu için bunlar da bu şekilde ortaya yansıtılıyor.